Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bambaşka Biri dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Bambaşka Biri dizisinin yeni bölümünde İrfan son anda susturulsa da bazı acımasızlıklar karşısında sessiz kalmayanlar olacaktır. Leyla tekerine çomak sokanın kendi babası olduğundan habersiz. Leyla cinayetlerin altında kalan gerçekleri çıkarmak için 7 Eylül 1995 tarihinin peşine düşer. Bu yolda Kenan'la birlikte yürümek zorunda kalan Leyla, Kenan'ın daha önce görmediği bir yüzle karşılaşır. Canım arkadaşlarım, bugünlük benden bu kadar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface.